Kocaeli'de yaklaşık yirmi yıl önce doktor tavsiyesiyle koleksiyonculuğa başlayan Ali Kurt, evinde on bine aşkın koleksiyon parçasıyla Türkiye'de pek eşi benzeri olmayan bir yaşam alanı oluşturdu. Ahşap oyuncaklardan D V D'lere, kalem tıraşlardan gaz lambalarına kadar geniş bir yelpazeye sahip olan koleksiyon, Kurt'un panik atak rahatsızlığıyla başlayan ve giderek büyüyen bir tutkunun eseri. Kocaeli'de yaşayan Ali Kurt, evini sıradan bir yaşam alanından çok öteye taşıyarak, on bine aşkın koleksiyon parçasıyla dolu bir hazineye dönüştürdü. Yaklaşık yirmi yıl önce geçirdiği panik atak rahatsızlığı sonucu doktor tavsiyesiyle başladığı koleksiyonculuk, Kurt'un hayatında bir dönüm noktası oldu. Kurt'un evinin yarısını adadığı koleksiyonunda üç bin ahşap oyuncak, üç bin D V D, dört yüz elli çeşit kalem tıraş, sayısız gaz lambası, saat, sandık, atlı karınca gibi pek çok obje yer alıyor. Ayrıca yirmi bin klasik puluyla da dikkat çeken Kurt, koleksiyonculuğu bir hobi olmanın ötesinde bir yaşam biçimi haline getirmiş durumda.
Adım Ali Kurt, elli sekiz yaşındayım, üç çocuk babasıyım. Düzce Yığılcalıyım. Bu işe e, pul biriktirerek başladım. yirmi yıl önce başladım. yirmi bin tane yabancı devlet klasik pullarım var. dört yüz elli tane kolluk kalem tıraşım var. Dergi, çeşitli dergilerim var, koleksiyon dergilerim var. üç bin tane D V D, klasik D V D koleksiyonum var. Minyatür gaz lambası koleksiyonum var. Ahşap oyuncak koleksiyonum var. Bunların bir kısmını ben kendim tamir ediyorum. Dönüşüme sağlıyorum. Evet, hanımım bit pazarlarına gider. Beraber gideriz bazı zamanları. Orada aradığımız objeleri bulursak temin ederiz. Aksaklıklar varsa gideririz ve koleksiyonuma katarım. Ailemin büyük desteği oldu. Ve elimde, e, böyle bir birikim oluştu. Ve bunlar ileride çocuklarımın da devam etmesini isterim. Ya da bir sergi salonlarında belediyenin desteği olursa, e, sergilenmesini isterim. Herkesle paylaşmak isterim. Benim yaptığım koleksiyonu yapan Türkiye'de yok. Dünyada var. Ben de onlara da ulaşmak istiyorum. Benim gibi psikolojik tedavi gören, yani panik atağa yakalanan insanlara da ilaçlı tedavi değil de bir hobi edinerek bu yoldan yürümelerini tavsiye ederim. Ayrıca bir birikim oluşuyor ve çocukları için de güzel bir uğraşı olur. Bu koleksiyonculuk işini yapan başka insanlar varsa onlarla tanışmak, belediyenin bir yer açarak bir sergi yeri vererek bu işin daha böyle köklü, kurumsal olmasını istiyorum.